Eu amo o Brasil! Yeah. Yeah. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ya çok seversin dizisinde yıldızı parlayan oyunculardan biri de Hafsanur Sancak Hafsanur Sancak tutan kendi Instagram hesabında bolluca fotoğraflar paylaşıyor. Yaptığı paylaşımlarla sevenleri e, çok mutlu oluyor, sevenlerini sevindiriyor. Sizler için de Hafsanur Sancak tutanın kendi özel hayatından yaptığı paylaşımları sizlerle e, paylaşıyorum. Yaptığı özel tüleri video şeklinde sizlerle paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Sizlerin yorumlarınızı bekliyorum. Eğer sizler de Hafsanur Sancak Tutanı seviyorsanız da kanalıma abone olmayı unutmayın. Hafsanur Sancak Tutanı sadece Türkiye'de değil Türkiye'nin dışında da diğer ülkelerde de çok seviyorlar. Ve kendinin özel fotoğraflarını görmek istiyorlar. Ben de sizlere Hafsanur Sancak kendi özel hayatından ve sosyal medya da paylaştığı fotoğraflardan sizlere yepyeni kareleri sunuyorum. Umarım beğenip yorum yazarsınız arkadaşlar. Şimdilik iyi seyirler, hoşça kalın diyorum. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın.